Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstermek istiyorum. Elbet her kullanıcı Epic Games'ten oyunu indirmiştir. Ama genellikle yavaş bir şekilde indirir. Yani internetin durumu iyi ise zaten hızlı indirmişsinizdir illa. Benim bugün burada anlatmak istediğim şey büyük gigabaytlı, büyük depolamalı oyunları nasıl biraz daha hızlı indirebileceğimizi göstermek istiyorum. Örnek verelim G T A beş. Tabii ki de bunun üzerinden yürümeyeceğim. Zaten G T A beş ben değil. Ee, örnek vereceğim şey burada The Walking Dead'in bir oyunu var. Oyun serisi var. elli gigabaytlık bir oyun. Bunun ben zaten yarısını indirdim. Buraya hemen tıklayalım. Bizim işimiz burada indir kısmıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası hep inişli çıkışlı, kilobayt, hani megabaytı biraz ara sıra zor gören arkadaşlar var. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Yani hiç indirmesin daha iyi değil mi? Şimdi ben diyorum ki bunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim size. Küçük bir kodla. Burayı hemen kapatın arkadaşlar. Buradan da çıkın. Ardından buradan da komple çıkın. Epic Games'i komple kapatıyoruz. Kapattıktan sonra Windows arama kısmına tıklayın. Ardından buraya çalıştır yazın. Çalıştır yazdıktan sonra çalıştır kısmına yüzde local update yazın. Bunu yazdıktan sonra tamam'a tıklayın. Ardından bunu biraz aşağı çekin. Şurada Epic Games Launcher var. Buna tıklayın arkadaşlar. Save'da tıklayın. Config ve Windows. Şimdi arkadaşlar burada bizim işimiz engine dosyasıyla. Buna basın. Burada zaten burası zaten herkeste boştur arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bir kod vereceğim. O kodu buraya yapıştırın arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra dosya kısmından pardon dosya kısmından bunu kaydedin. Kaydettikten sonra burayı da kapatın. Şöyle küçük bir yenile yapalım. Sonra Epic Games'e girin. Epic Games'e girdikten sonra kütüphane, indirmek istediğiniz oyun üzerine tekrar tıklayın. Şimdi dikkatli izleyin arkadaşlar şurayı. Gördünüz mü? Ne kadar düz ve stabil bir şekilde akıyor. Ee, demek istediğim buydu. Umarım hızlı indirmenize yardımcı olmuştur bu video oyunları. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. Takip edip beğenmek size kalmış bir şey. Kimseye zorlayamam bu konu hakkında. İyi günler dilerim.